Arkadaşlar oyun garajından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hearts of Iron dörtteyiz ama bu sefer ne olarak Hearts of Iron dörtteyiz? Şuradaki ve şuradaki bayrakla Hearts of Iron dörtteyiz. Türkiye serisini bitirdim. Niye diye soracak olursanız, Bulgaristan ve Yunanistan'la saldırmak için bile çok fazla güçlenmemiz gerekiyordu. Ve ondan dolayı da yani o seriyi bıraktım, artık Almanya olarak daha uzun bir seriyle devam edeceğiz. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi Almanya'yız. Almanya değil, Nazi Almanya'yız. Yani ikinci Dünya Savaşı'ndayız. Hitler var vesaire. Şimdi arkadaşlar ben bütün ülkeyi toparlayacağım. Siz böyle çok yapmayın. Asker olmadığı için ben böyle yapıyorum. Join Faction yapmıştım ben e, İtalya'ya. Onu refuse'ladı. Tamam, refuse'la. Ben onu diğer bölüme girmeden onu ben bir şekilde hem ilişkileri düzeltip alırım. Şimdi bütün ülkeyi toparladık. Polonya'ya falan girmeyeceğim. İtalya ile müttefik olduktan sonra Fransa'ya gireceğim ama ondan önce ilk kurbanım Hollanda olacak. Ondan sonra Danimarka'ya gideceğim. Gördüğünüz gibi zaten direkt tam da tahmin ettiğim gibi öldüler. Burada daha Belçika'yı almayacağım. Niye? Çünkü Belçika'yı Fransa ile savaşırken alacağım. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndaki savaş planını İkinci Dünya Savaşı'nda uyarlayacağım. Bakayım, e, savaş nasıl gidiyor? Netherlands ölmek üzere, öldü ölecek. Evet, zaten başkent Amsterdam düştü. Bakın. Şurası bakın. Germany Faşist oldu bunlar da. Bakın Germany yazıyor. Bunlar da artık bizim papatımız. Ne kadar da güzel. Şimdi bu arada yani şunu söylemeden geçmeyeyim. Artık Güney Amerika'dayız. Yani bunlar Avrupa'da yoklar sadece, size öyle söyleyeyim yani. Küçük bir devlet değiller aslında çok ama askeri olarak ve toprak olarak küçükler. Danimarka hemen düşecektir. Şurayı, buraları kırdıktan sonra işimiz basit. Evet, tamam, bitti. Bitti. Gördüğünüz gibi ben, benim kolay demek peki amacım buydu. Kolay. Baksanıza adamlar direkt bir, iki, üçe bölündüler bile. Hatta dört oldu. üçe düştü. Streis'in. Buraya git.
Oradan da buraya. Dur ben hemen Remilization of Rhineland yapayım. Bypass'ladı direkt zaten. Şimdi Avusturya'da sıra. Hiç Anschluss adlı Fox'a hiç girmeyeceğim. Onu yapmak için bir milyon tane şey istiyor. Evet, savaşımı ilan edeceğim. Edeceğim. Amacım o şu anlık. Öldüler zaten. Gördüğünüz gibi direkt iki tane iki tık aldık. Yani ben ona tık diyeceğim. Birim ne diyebilirim bilmiyorum. Şuraya gitsin ilk bir. Tamam boş ver. Şuradaki şu kuyruk gibi yerle ana, ana yerin şuranın bağlantısını keserse çok iyi olur. Abi gelin şöyle. Allah Allah. Allah da Viyana'ya kadar gidin yani. Uyuz oldum ya, bu ne? Buradan gireceğiz işte. Olay budur ya. Baksana. Ya başkentleri nerede ayıptır sorma. Take all states. Balkanlara da çıktık. Gördüğünüz gibi bypass'a direkt Anschluss'u. İstediğim de oydu zaten. Evet, savaşımı ilan edeyim. Zaten gelirler hemen bizimkiler savaş ilan edince. Dolayısıyla yaptım ben. Savaş ilan edeyim. Buraya ayrı bir... Hayır, sırf buraya gideceğim. Ben hemen buraya gideceğim. Beyni yandı. Ben şuna bakayım. Invitation'a evet diyor mu? O zaman ben buna bir şekilde o savaş biraz ilerlesin. Şimdi Lüksemburg'a da girmeyi düşünüyorum bugün. Evet. Bu ben son yaparım. Kolay da. Santre. Bu da kaldı. <laughs> O kadar hızlı ilerliyoruz ki. Evet, Budapeşte'nin kapısına dayan. Budapeşte'yi aldığımızda zaten çöker bunlar. Arkadaşlar bu arada <laughs> uyurken çekiyorum. Bir saat kaç? Saat Oh oh oh. Bunlar da gelene kadar düşer, düşmezler artık yeter. Gerçi illa ki düşecekler de yani. Tank var baksanıza bu tank. Tamam düşer. Birazdan düşer zaten. Aslında nerede geliyor? Şurayı da alırsak kuşatılacak yani. Yeter. Şurayı alsak kuşatıyor. Bizim başkentlerine falan da girmiyor. Adamlar öldü. Adamlar dağıldı. Arkadaşlar bu arada Fransa'yı bitirdikten sonra işgal etmek millet çok kolay çünkü Fransa önüne gelene independence garanti atıyor. Dediğim gibi diyoruz bu. Ben de bunlar yerleşirken, hatta bunlar tam yerleşmesin, çok da gerek yok. Production'dan piyade tüfeğinin üretimini bir kısıp buradan hemen tanka vereyim. Devleti demir yoluyla kaplayacağım ki askerler hızlı hızlı gelsin. Onları da beklemek çok istemiyorum. Ülkeyi demir yoluyla kaplıyorum hemen. Fabrika mabrika. Bu bölüm arkadaşlar açıkçası savaşa hazırlık gibi bir bölüm oldu. Savaşta ne diyeceksiniz? Buradaki ülkelerden ben endüstri de aldım yani. Savaş içinde bir yandan da hazırlık da oldu. Şurayı da kapatır. Bu arada Polonya ile falan savaşınca iyice toprağımız büyüyecek. Bu arada arkadaşlar ben Vichy Fransa'sını canlandıracağım. Yani gerçek hayata göre de gitmek istiyorum. Vichy Fransa'sı diye bir Fransa vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın sömürgesi olarak yarattığı yani kuklası. İnternetten araştırın. Belki görürsünüz, belki görmezsiniz bilmiyorum ama görmeniz lazım. İyi tamam, bu da oldu. Anti-air da koyayım çünkü biliyorum sıkıntı çıkartacak Fransızlar. Hava anlamında. Research yapalım hemen. Research'ı unuttuk. Direkt savaşlara falan girince. Tamam. Tiger'ımızı da yapalım. Tamam, bunları üretilsin. Bu bölümde zaten savaşacağımız bir ülke kalmadı. Savaşırsak zaten yani şunlara böyle independence garantisi var. Yani İtalya'ya da saldırmak istemiyorum. Onu böyle iyice güçleneceğiz. Fransa'yı falan indireceğiz böyle. Yani baya bir onu bildiğiniz kullanacağız ilk önce. Onu kullandıktan sonra Bunlar belki savaşırım onlarla, bilmiyorum ama şimdilik dış dıştalar. Arkadaşlar o zaman bu bölüm bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.